Nerede kaldın Seco?
Hadi teker yapalım.
Teker mi yapacaksın?
Ha.
Hadi.
Bir de dönmeyek be.
Astronot gibi giyiniyoruz. Adam tişörtle geliyor, tişörtle. Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Egzap sallanıyor, egzap. Soket çıkmış, çek sağa. Binarar en sevdiğim kasası. Şekilsiniz ya. <laughs> Woo! Fena fena. Kaldığımız yerden yola devam. Acayip gudubet bir gün. Yavaştan aklımı aldın. Acayip gudubet bir gün arkadaşlar. Normalde bugün biz sekiz on kişi çıkacaktık. Bir tanesinin mesaiye kalması gerekti, gelemedi. Bir tane arkadaşımız eşini acile kaldırmışlar. Ona gitmek zorunda kaldı. Allah'tan şifalar diliyorum. Önce sağlık tabii ki. Bir tane arkadaşımızın motoru arıza yaptı. Kala kala üç kişi kaldık yani anlayacağınız. Sercan'ın da deposu azaldı. Bugün hiçbir şey anlamadık. Pek tadı tuzu kalmadı. Önümüzdeki hafta sonu artık pazar günleri sokağa çıkma yasakları kalkıyor. Pazar günleri sabah erkenden gazlamaya başlarız.
Çektik iki doksan dokuzda rahatladık. Nerede kaldın Seco? Adamın slider'ları gidiyordu az daha. Kolay gelsin. Kart lazım mı? Plakadan göremiyor musunuz? Hallediyor musunuz? İç cepte de çıkartamıyorum şu an. Çatalca'dan. Beraberiz. Teşekkürler, sağ olun. Apache Özgür otobana gelmiş, adamda mont yok ya. Biz anasını satayım astronot gibi giyiniyoruz. Bak Sercan'ın haline bak, benim halime bak. Adam tişörtle geliyor, tişörtle. Delikanlı ya. Şekilsiniz ya. <laughs> Bravo bravo, mükemmel. Bu sefer otobanda aksaklıklar peşimizi bırakmadı. O yüzden bu videoluk kusurumuza bakmayın. İleride daha iyi videolar gelecek. Garibanın yüzü gülür. <laughs> Egzap sallanıyor, egzap. Soket çıkmış, çek sağa.
Ne oldu?
Egzap soketi çıkmış galiba. Soket sallanıyor.
Zaten arıza yapıyor.
Ha, takmadın mı?
Hayır, motor geriliyor o yüzden. Yakıt yok, bitti bitecek.
Hadi.
Reisim ne yollar yapmış be. Ak git, ak git. Böyle bir şey var mı ya? Bum bum bum. Çok güzel patlatıyor be. Allah nazarlardan saklasın. Aha, polis emiciler alıyor orada. <laughs> Polisin önüne mi çıktık la biz? Güzelmiş burası. Kaçak geçişi tercih etmek isteyen olursa.
Kalktım bir gaz çektim, ışık yandı ama.
<laughs> Garibanın yüzü ne zaman gülür ki?
Hiç sevmiyorum şu Yamaha'nın kuyruğunu ya.
Sol tarafta bir şey sıkışmış, o yüzden gelmiyor. Solu çekmek lazım. Dur, kıracaksın şimdi. Heh. Çok doldurmuşsun. <laughs>
Yok, onunla alakası yok, hep aynı. elli. Vur şöyle.
Tamam.
Makine geriledi.
O egzaptandır işte, sokettendir.
Egzat çıktı. Yapmıyordu ama geriledi şu an.
O ışık egzap mı?
Egzat.
Rölanti de bozuk.
Bozuk çalışıyor egzat takılı olarak.
Ha, bir ara geldim arkandan geçtim çok rahat yani. Kilit.
Sıktı, geriliyor makine.
Aynen. Kaçtır orada? iki yüz yetmiş iki yüz seksen.
iki yüz kırk iki yüz elli falandı.
Ha.
Gitmiyordu ki daha fazla.
Hadi devam hadi.
Biraz ilerleyebilir misiniz? Plaka, plaka çıkmamış biraz iler.
Plakana bak.
Nereden giriş yaptınız? Nereden geliyorsunuz?
Çatalca'dan, Çatalca.
Çatalca.
Üçüncü köprü yolundan buraya girdik. Ya buradan geriden üçüncü köprü yolundan Çatalca'dan geldik biz. Çatalca tarafından oradan çıktık zaten, buraya girdik işte. Kısa mesafe yani. Abi girişimizi görmüyor musunuz ya? Ben anlamıyorum ya. Nereden girdiğimizi soruyor.
Şey,
Beraberiz beraber.
sıralı, sıralı gelebilir misiniz?
Nasıl?
Sıralı gelebilir misiniz rica etsem?
Tamam sıralıyız, gör işimiz var, hadi gidelim, yanıyoruz sıcakta.
Bir dakika. Siz en son geçerseniz. Siz geç.
Hangisi?
Siz geçin beyefendi. Siz de geçin.
Tamam.
Hadi teker yapalım.
Teker mi yapacaksın?
Ya.
Hadi.
Bir de dönmeyek be.
<laughs>
Tekerde geçirmeyek mi bakalım.
Devam et, devam. Anlamıyorum ki.
Kanka makine geriliyor, yürümüyor.
Ha tamam, teker.
Tekerde bile durmuyor makine.
Ha anladım anladım. Tamam hadi devam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.